Piyasa düştü. Herkes evini, arabasını satıp bir şeyler almaya çalışıyor. Arkadaşlar iyi misiniz? Ya çıkmış birkaç tane kripto fenomeni koltuk satmış, araba satmış. İşte arabamı satıyorum, şu coin'i alacağım. Ya böyle bir mantık var mı ya? Abi sen elinde önemsiz bir para varsa bununla kriptoya girebilirsin. Evini satıp, arabanı satıp, yatırımını satıp buraya giriyorsan sen kusura bakma ama ahmaksın ya. Böyle bir şey yapılmaz arkadaşlar. Bak biz de bu işlerle uğraşıyoruz. Ama ben evimi satıp, arabamı satıp, elimdeki altınları satıp ben buraya girmiyorum ki. Ben daha öncesinde kar elde etmiş veya on bin T L, yirmi bin T L başlayıp paramı yükseltip onlarla bu işe giriyorsam sen her dakika kârdasın. İsterse o coin batsın. O coin'in yüzde yüz yükseleceğini sana kim söylüyor? Abi bu kadar düşüncesiz olup girmeyin sakın bunlara. Ya işte A kişisi aldı, ben gireceğim. Ya A kişisi aldı ama bu A kişisi sana göstermelik olarak işte arabamı satıyorum deyip satmadan oraya elindeki bir miktar parayla giriş yapıyorsa veya arabasını değiştirecekse ve fırsat bu fırsatsa deyip hani ben bu gösterişi yapıp işte üç milyonluk arabamı satıp işte şu coin'i alıyorum diyorsa ben arkasına abi pek güvenmem. Ya aynı işin içerisindeyim. Ben niye bir şeyler satıp da o piyasa çok düştü alayım? Niye yapmıyorum? Yapmam abi. Bak elimdeki miktar para var. Alacağım coinleri geçen de sizlere söylemiştim. Meme tokenlar abi, scam projelere girerim. Onlar bir anda yüzde yüz, yedi yüz, yüzde bin beş yüz, yüzde iki bin gidiyorlar. Tutup da ben işte N I'di, işte Ar-, Arbitrum'du, efendime söyleyeyim Nil miydi, öyle bir projelere ben girmem abi. Yani arabamı satıp da ben hayatta girmem. Sizler de yapmayın arkadaşlar.